Nedir?
Nuray Pişkin.
Nuray Hanım, siz devletin gençler için yani bizler için yaptığı harcamalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sadece gençler için mi yoksa genel anlamda her harcama mı?
Genel anlam, genel anlamda öğrenci diyelim.
Öğrenci. O zaman ben bir okul müdürü olarak şunu söyleyebilirim. En başta uzun yıllardır hükümetimiz sizin okuyacağınız kitapları ücretsiz veriyor. Bu ciddi bir külfet. Şöyle ki ciddi bir külfet diyorum. Evet, ihtiyacı olan bir sürü öğrenciye ücretsiz kitapların dağıtılması çok çok güzel bir hizmet. Fakat baktığınız zaman neden bilmiyorum, bedava olan hiçbir şeyin kıymeti olmuyor ve ben kitapların rastgele ortalarda olduğunu, çirkin, kötü bir şekilde kullanıldığını düşünüyorum. Evet, daha sonrası için biz okul idaresi olarak bunları atığa dönüştürüp işte sıfır atık kapsamında değerlendirmeyi ne kadar istesek, düşünsek de bunun haricinizde eğitim öğretiminiz tamamen ücretsiz. Burada bütün öğretmenleriniz size inanılmaz emek sarf ediyor. Okulunuzda harcadığınız suyunuz, elektriğiniz, her şeyinizi devlet karşılıyor. Ve öğrenciler eğer bunun değerini bilse tamam iyi güzel diyeceğim ama maalesef finansal okuryazarlığa geldiğimizde sadece parayı harcamak değil, kaynakları doğru kullanmak da önemli. Bu bağlamda öğrencilerin işte akan muslukları kapatması, fazla açık olan elektriklerin kapatılması ya da musluk bataryalarına zarar vermemesi ya da kullanılan ortak alanların daha temiz, daha hijyenik kullanılması gibi çabalar sarf etmesi lazım ki biz de okul olarak daha az harcamalarla size daha iyi koşullarda eğitim sunabilelim. O yüzden aslında bakıldığında sadece eğitim öğretim anlamında çok çok fazla şey var. Ama genel anlamda devletin bize sağladığı her şey olarak bakacak olursak sizin ulaşımınız, sizin sağlığınız, bunlar gerçekten bu ülkede hepsinin bedavaya yakın oluşu, ulaşım açısından diyorum, sağlık açısından dört dörtlük sağlığınızın oluşu çok büyük avantaj. Farklı ülkelerde maalesef sağlık paralı ve insan olarak duygusal anlamda söylüyorum, hepimiz insanız ve bedava olan şey kıymetsiz oluyor. İlk önce bu finansal okuryazarlıkta ücretsiz, bedava sunulan hizmetlerin daha değerli, daha kıymetli hale gelebilmesi, bu anlamda daha kıymetli kılınabilmesi için kişilerin eğitilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki bize yapılan bu harcamaların bize olan katkıları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, size olan katkıları Genel anlamda buna ulaşamayan kişilere gerçekten bu anlamda maddi gücü olmayan kişiler için büyük artı. Maddi gücü olmayan kişilerin ya da maddi gücü yetersiz olanların öncelikli olarak bu birincil ihtiyaçlarının devlet tarafından karşılanıyor olması büyük avantaj. Ama sadece bunlar dediğim gibi maddi gücü yetersiz olanlar için avantaj. Diğer kişiler için maalesef ki avantaj diyemeyeceğim çünkü hor kullanılıyor. Fevrasızca hor kullanılıyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.